Merhaba, Paris'ten merhaba. Uluslararası Enerji Ajansı toplantısına ve ikili görüşmeler yapmak üzere Paris'e gelen Enerji Bakanı Taner Yıldız'la bir görüşme yapacağız. Hem Paris'teki görüşmelerini, kontaklarını ve anlaşmalarını hem Türkiye'den, ama programlarda kayma olması nedeniyle maalesef kısa sürecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Paris-Ankara ilişkileri fevkalade kötüyken şimdi bir süredir biraz iyileşme yoluna girdi ve Fransızlar Türkiye'de bilhassa enerjiyle ilgili pek çok konuda galiba deyim yerindeyse iştahlı gözüküyorlar.
Tabii özellikle <clears throat> EDF, GDF ve Areva gibi firmaların başkanları, CEO'ları ile beraber burada bir görüşme yaptık. Bugün 40. yılını kutlayacağımız olan Uluslararası Enerji Ajansı'nın dönem başkanlığı Türkiye'de. Bu Türkiye tarihinde de ilk oluyor ve Uluslararası Enerji Ajansı'nda Türkiye'deki siyasi istikrarın sürdürülebilir oluşuna olan güvenin bir göstergesi olarak biz bunu niteliyoruz. Yaklaşık 28 tane ülkeden bu dediğim sayıya yakın bir bakanla beraber birazdan toplantılara başlayacağız.
İkili görüşmeler yaptınız.
İkili görüşmeler yaptık, yapmaya devam ediyoruz. İngiltere, İtalya, Yunanistan, Amerika gibi ülkelerin bakanlarıyla ve Enel gibi, OMV gibi bu saydığım firmaların da başkanlarıyla toplantılar yapıyoruz.
Fransızlarla, yani Fransa dünyanın nükleer santralda herhalde en önemli ülkesi. Elektriğinin %80'ini bundan üretiyor ve galiba Türkiye'de bu konuda çalışmak istiyor.
Çok doğru. Şöyle, Japonya ile en son imzaladığımız Sinop Anlaşması'nın önemli bir yerinde, ayağında bulunuyor tabii ki Fransa. Dün Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri ile yaptığımız önemli bir görüşme vardı. Ve bu görüşmede Türkiye'de yalnızca nükleer üzerine değil diğer konularda da yatırım yapmak istediklerini, bu iradeyi belirttiler. <clears throat> Tabii ki ben orada şunu söyledim. Zaman zaman siyasetin enerji sektörü üzerine, zaman zaman da tersi enerjinin siyaset üzerine olan yüklerinden bahsettim.
Siyasetten de söz ettiniz.
Toplumsal hassasiyetlerimizden kısaca bahsettim ve bu noktalara Bu kırmızı çizgilerimize mutlaka riayet edilecektir diye düşündüm.
Yani hatırlatırsak inkar yasası ki Anayasa Mahkemesi'nden geri döndü ve Avrupa Birliği ile Türkiye'nin müzakerelerinde tam üyelik konusunda Fransa'nın Sarkozy dönemindeki üslubu.
Çok doğru. Ben bu iki konuda da kendilerinin çok ciddi bir politika değişikliğine gideceklerine olan kanaatimi toplantıdan sonra bir kez daha oluşturdum. Ve gerek Avrupa Birliği ile alakalı gerekse inkar yasası ile alakalı konularda bizim hassasiyetlerimize hassasiyet göstereceklerini söylediler. Malum bu bizim olmazsa olmazlarımız diye konuştuk. Tabii ki bir projenin feasible olması önemli ama siyasi fizibilite en az o kadar daha önemlidir diye konuştuk. Son derece yapıcı geçti ve kendisi de önemli birisi Fransa'da. Meslektaşlarımızla iki tane Fransız bakanla ayrı ayrı görüşmeler yaptık. Yani biz resmi ikili bir görüşme için gelmiyor olmamıza rağmen yani Türk bayraklarının karşılamada bulunduğunu ülkem adına sevinerek söylemem lazım. Bunlar yeni bir sayfa açılacağı kanaatini daha da güçlendiriyor. Sürdürülebilir olan bu ve devam edecek olan ilişki bu. Biz adı üzerinde değil, yani 10 yıllık bir lisanslama, izin ve inşaat süreci, 60 yıllık bir işletme süreci derken neredeyse bir asırlık bir anlaşma yapacağız. Yani bu evlilik böyle kısa bir evlilik değil. O yüzden temellerini sağlam atmamız gerekiyor.
Ama Katolik de değil galiba.
<laughs> Tabii ki Katolik de değil.
Peki buradan bu yakında Barzani ziyaretiyle yeniden gündeme gelen, aslında gönül isterdi ki enerji haritasını Türkiye'nin konuşalım. Irak'ta Davutoğlu'na Basra Maliki'nin Basra petrollerinin taşınmasına ilişkin önerisi. Sonra Barzani ile yapılan görüşmeler. Yine biraz evvel siyaset dediniz. Bazen de enerji siyasetin belki yüktür ya da tersi de olabiliyor.
Çok doğru. Üzerine yüktür.
Sizce mezhep gerginliğinin de önüne geçebilir mi mesela bu yollar?
Şimdi enerji sektörü uluslararası ilişkilerde gerek Fransa'da gerekse Irak'ta bütün bu ilişkilerin önünü açan bir katalizör görevi görecektir. Buna olan inancım tam. Daha öncesinde biliyorsunuz Sayın Şehristani ile Degu'da, Sayın Lüyavi ile de Petrol Bakanı ile de St. Petersburg'da bir görüşmeler yapmıştık ve bu görüşmelerde o Basra'dan kuzeye doğru giden iletim hattının içerisinde Türkiye'nin olup olmayacağını bize sormuşlardı. Biz de bu projeye istekli olduğumuzu, bu projenin yalnızca bir petrol akıtmak için değil, aynı zamanda gönülleri daha güçlü şekilde bağlamak için kullanılabileceğini söyledik. Bizim yapacağımız her projenin Irak'ın normalleşmesine konan bir katkıdır diye bahsettik. Bu konularda mutabık kaldık. Ben Irak'ın bütünlüğüne, anayasal bütünlüğüne, toprak bütünlüğüne, fırsat bütünlüğüne bizim daima saygılı olacağımızı söyledim. Bunun haricinde bir konunun söz konusu olamayacağını, bir Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğunu, hele hele kardeş ve komşu Irak'a Türkiye'nin yaklaşımlarının daha seçkin olacağını söyledim. Ben şuna inanıyorum. Çok çalıştık bunun üzerinde. Yaklaşık 17-18 aydan bu tarafa ilmek ilmek dokuduk. Hem Merkez Irak hükümetinin hassasiyetlerine hem de Kuzey Irak'ın oluşan fırsatlarını Irak'ın tamamına şamil kılmak kaydıyla Türkiye'nin de tüketim noktalarını, ihtiyaçlarını dikkate alan bir yapı inşallah sergiliyoruz. Ben sürdürülebilir ve uzun vadeli, uzun soluklu bir anlaşmalar ve sözleşmeler zinciri olacağına inanıyorum.
Şimdi İtalyanlar sizi bekliyor. Son onun için uzatmayacağım ama küçük bir soru sormak istiyorum. Böyle baktığımızda Türkiye haritasına, işte burada Irak'tan petrol, Barzani ile yapılan görüşmeler, şimdi Paris nükleer, haritada bizim bağımlılığımız, enerjiyle bağımlılığımızın ilişkisi nasıl değişecek?
Belkıs Hanım, ben şunu açıkça söylemem lazım. Türkiye'nin siyasi sınırları sabit kalmak kaydıyla enerji sınırları genişlemektedir ve haritası değişmektedir. Türkiye kaynaklarına ister petrol ister doğalgaz, bütün bu bahsettiğimiz primer enerji kaynaklarına ister sınırları içerisinde isterse sınırları dışındaki yaptığı anlaşmalarla bir şekilde ulaşmak durumunda. Büyüyen Türkiye'ye yakışan budur ve büyüyen Türkiye'nin küçülen enerji sektörü olmaz. Biz kendimizi enerji sektörü olarak Türkiye'ye, Türkiye maliyesine kendimizi borçlu hissediyoruz ve biz bu borcumuzu inşallah ödeyeceğiz.
Şimdi günlük yaşamımızdan enerji çıkmıyor ama dinlerken siyaset konuşmayı tercih ediyoruz Enerji Bakanı ile konuşmak <laughs> yerine. Bir yandan da ama bütün kıyamet Orta Doğu'da Birinci Dünya Savaşı'nın, İkinci Dünya Savaşı'nın tamamlanamamasının sebeplerinden, herhalde en önemli sebeplerinden biri enerji yolları.
Artık bir barışın gerekçesi olacak enerji.
İnşallah. Peki.
Bugün buradaki Uluslararası Enerji Ajansı'nın son cümlemi şöyle tamamlamak isterim. Çok ciddi bir prestijdir ve Türkiye'nin böyle bir dönem başkanlığı yürütecek olması, önümüzdeki 2 yıl içerisindeki politikalara şekil veren, yön veren bir karar mekanizması içerisinde olması bence ülkemiz adına da bir fırsattır.
Ve bu fırsatlar devam edecek görünüyor. Ve bunların mezhep gerginliklerinin de önüne geçeceğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle inanıyorum. Yani refah seviyesi yükseldikçe, Irak normalleştikçe, Irak'taki Sünnilerin, Şiilerin, Arapların, Kürtlerin birbirine olan yakınlaşması son derece tabii olacaktır.
Ve bu coğrafya inşallah savaşlardan değil başka şeylerden söz edebilecek.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz Taner Bey.
İyi yayınlar diliyorum.
Paris'te Uluslararası Enerji Ajansı'nın toplantısına gelen Enerji Bakanı Taner Yıldız'la küçük bir özel röportaj yaptık. Görüşmek üzere.